Gitmedim.
Neredeydiniz ki amına?
Evet.
<laughs> Oğlum ben hiç valla
Gelen var bir kişi.
Bir kişi iniyor ha tek başına.
Ama rüzgar
Arkamda.
İki kişi, iki kişi.
sesi ya.
İki kişi evet.
Rüzgar sesi
rüzgar sesi taşaklarına kadar geldi. Bak şimdi herkesi duyacak. İnşallah duyamazsın da ölürsün amına. Sandım.
Bir tanesi öldü.
Buradaki ne oldu?
Burada, yanımdaki binada.
Hayır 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 hayır.
Canı çok az adamın. Adamın canı çok az. İçerideki evde ya.
Kaldır Niyari'yi kaldır Niyari'yi.
Korkuttu lan. Bizim adamlar.
Niye burada da adam varmış?
Ha.
Nasıl öldüm be?
O onu diyordu zaten herhalde.
Uf. Onun canı azdı.
Ya ben sandım ki
Evin içine dedim mi yanındaki?
Yamyam gibi her şeyi size tuttum.
Hı.
şu AKM'i boyar mısınız?
Oğlum attıktan sonra işaretli işte.
Biri de dışarıdaymış. Onu da nakladım. Bitti direkt.
Naklandı mı öldü mü?
Öldü öldü.
Ya nakladım dediğim öldü direkt kanka.
Baksana.
Kanka onları...
Parçası kalmadı.
Tamam.
Bana ne oldu lan? Discord açıldı birden.
Şey var mı? Çok garip çıkmaması çok ilginç.
Bir scope'unuz yoksa yine bir 2x verebilirim.
Garip. Fazla mı?
Fazla kanka.
Oğlum ben Iron Sight oynuyorum diyorum sabahtan beri ya.
Al. Al al al. Kanka bir 2 verdim ya.
Buraya.
Bu adam ölümsüz herhalde.
Oğlum Allah.
Arkadan atıyor biri.
Niye ölmedi o ya?
Uf, iki tane nasıl vurdum? O da yedi. Can yakıcı çok iyi vuruyor.
Tepeye oynuyorum ben.
Aynen. Aynen. Bir şey soracağım. Söyleyeceğim. O adamın o kadar kurşunu yiyip de düşmemesi söyleyeceğim de kulaklarınızı tıkayın arkadaşlar, tamam mı?
Bizi patlayacak.
Tamam.
Kanka onu şu an yapmıyorum.
Yapmayacağım. Ya az sonra yaparım ya.
MK çıkarsa alabilir miyim?
Abicim bu nedir ya? Bu nedir ya? Pusmuş ya.
Kanka bir kask ya da yelek benim olsun.
Ya nasıl bir mahlukatsın sen?
AWM var alın.
Çok severim. En sevdiğimden.
AWM almıyorum. Yeleği aldım.
Babacım.
Gel gel aldım sana çok.
Kim kim?
Buradayım.
4 değil mi?
Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah. Biraz daha 762.
Kerem çok uzaklaştı. Kerem'e gidelim.
Ne yapsam ki?
Abicim burada 15 tane kit var yerde.
Koşalım.
Bilmem 800 tane boost var.
Ne?
<laughs> İsteyen gelsin amına koyayım.
Geliyoruz şu an.
Benden söylemesi.
O kar 98 skin'i istiyorum.
Allah verilebilse verirdim.
Şu an AWM ile var ya, çok güzel hareketler yapasım geldi.
Mesela kanka.
Bir şey söyleyeyim mi?
AWM şov gibi kanka.
Sağ
Gördüğüme nak.
PGC'yi uzatmışlardı ya.
sağ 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 sağ.
Sağ mı? Evet gördüm.
<clears throat>
Öteki adamı göremedim.
Sağ neresi sağ kankalar?
Öteki kulübede bir tanesi de şurada. Şurada.
Açıkta
Oy!
Ufukta.
Diğeri combo mu yaptık lan ona?
Bana rushlıyorlar. Bir squad bana rushlıyor. Gençler tam altında.
gördüm.
Bunu bitirin. Hasar verin adama da ben de indireyim.
Burada birisi öldü. Öldü niye öyle?
Niye onu yağladık kanka.
Hepimiz bir anda sıktık adama ama.
Bir tane kitim yok.
Benden eşat dedi alttaki adam bu arada.
Hiç boostum yok.
Adama kit atın.
Şu öldürdüğümü, en son öldürdüğümüze bakacağım.
Gelin gelin, burada 800 tane boost, 1000 tane kit var.
<laughs> 8 tane kanka. Severiz.
7.62 var.
Taşak geçmiyorum ha.
Geldik.
Nerede?
7.62 metre.
Çok metre.
Abi şu şeyleri kaldırır mısınız haritadan abi? Şu adam var dibimde.
Geldik.
Böyle bitti mi, var mı daha?
Var var, arkadaşı var.
Tamam. Direkt bittiler.
Tamam.
Aa, karşı tepede.
Evet evet evet.
Ona sıkma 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 sıkma.
Durursa ölür.
Şurada renk attım taraf.
Sık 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 sık.
Free kill ya kanka.
AWM'si var adamın bizim ya. Body bile atsa naklar ya.
Kanka AWM'yle sıksaydın ölecekti ya. Ölecekti ya. Allah çarpsın.
Anında.
Sıkma dedin ya amına koyayım.
<laughs> Olsun.
Sık sık dediğimde sıkacaktı.
Kanka hareket ediyor ya, güvenemedim ya.
Adam sabitken patla.
Tam sabit durmuştu kanka.
Abi sabit adama patlat Özkan.
Şu an aşırı tuvaletim var. Elim ayağım titriyor tuvaletten.
Sorma.
Senin için hızlıca win alalım.
Allah'ım. Evet evet.
Tek maksadımız o.
Avcımı işeyeceğim yoksa az kaldı.
Çiş mi oldun sen kardeşim?
Ha.
Sen çiş mi oldun?
Şişe vardı. Dur şu şişeyi işeyim.
Tam bir sniper'ım, en arkadan ben geliyorum her yere baka baka.
Evet. 10 kişi kaldı.
Solumuza boşuna atmış olabilir mi o alanı?
Dikkatli olalım lütfen.
Ben bakıyorum sol taraftaki evlere.
Tepemden bir hit yedi geri kaçtı.
Uzaktan gelen sesleri duyuyor musun? Bak adam sabit duruyor. Patlat.
Ay!
Hadi be. Ben...
Niye düşmedi abicim o?
O kim? Duydun mu kar sesini?
Evet de bir şey soracağım. O benden bir headshot bile body yemedi mi, ben mi yanlış gördüm yani?
Abi vurmuyor silahlar ya. Çok ciddiyim bak. Anam oyunum gitti lan. Adam olabilir bak, FPS'im düştü.
3 seviye seti mi var?
He.
Bak Namlu Azalev'ine görüyorum. Kubbe tarafından atıyor.
Evet evet.
Kubbeden atıyor, kubbeden.
Aa. Uf. Bize bak, bizi kesiyorlar.
Hayırdır oğlum amına.
Kubbeden.
Kanka Özkan attığıma bak, attığıma bak.
Gördüm kanka.
Bak kubbeye bak şimdi, kubbenin bir bayrağının yanına bak kanka. Oraya SLR sprey atacağım, iyi bak. Bakıyor musun?
Bakamıyorum, adam sıkıyor kanka.
Allah. Oğlum ne oluyor lan? Oyunum 2 FPS'e düştü az önce ama.
Bak şimdi bak kubbe tarafına bak.
Bakıyorum.
Kedi gitme amına koyayım. Bak bak.
Evet.
Oo, tedavi
<laughs> Böyle yersin.
Ama <laughs> bizim kedi halletti orayı.
Zaki gelen nak.
Güzel. Bitmediler ama değil mi?
Şimdi
Önünde. 4 önünde.
Aa yanımızda yumruk var.
Bir tanesi düştü sağdakinin. Bitireyim mi?
Bitir acıma kanka.
Bitir. Şu saatten sonra acıma.
Bitti. Bitti.
AWM mi var? M24 var değil mi?
Nasıl ya? O nasıl bitti?
Bakarsa ölür onlar. Beni ille şuraya geçirecek ya bak.
Nerede oğlum adam? Görmüyorum.
Şurada ne işaret attım.
Kayalıkların arkasında mısın?
Evet evet evet.
temiz kanka.
İki kişi kaldı zaten ya. Bir önümüzde var.
Kalsın.
Ben oraya rushlıyorum ya M4'le yanına.
Tamam, ben tepeden bakıyorum.
Molotov'um yakar onları. Oyunu da bitiririz.
Ölmeseydim iyiydi. Low HP, low HP tam altında. Oradan kes burayı.
Aa koşuyor, koştu. Şurada.
Oğlum! Ya bak kafayı yiyeceğim şimdi. Renk atın amına koyayım ya.
Kör oldum, kör oldum.
Bakmıyorum ben o insertlere abi.
Getto, Getto o da onun altında.
Yo belli etti o da. Tamam kanka, sıkıntı yok.
Öldü ki o. Öldü o. Öldü.
Oy!
Uf. Nasıl denk gelmedi o?
Abi atmayın bak, tekrar tekrar söylüyorum. Bunu atmayın, bakmıyorum.
Yedi ama benden, biliyor musun?
7 7
Buna bakmıyorum.
Aynen 7 7.
sondaki AWM'yi 7.
Zoom chat attım o.
Be.
Buna bakmıyorum.
Bıçak attı.
Buna bakmıyorum.
4 alttaki zoom chat attım.
<laughs> Tamam.
Dedim ne oluyor?
Bakmıyorum amına koyayım ya.
Ben şaşırdım.
Bilerek yaptım onu.
Kaç kilimiz var? Kaç kilimiz var toplam?
6 bende.
Bende 3 var.
Bende de 5 var.
Sen ne sandın oğlum abini?
Sikeyim öyle kili amına koyayım.
Ha?
Bende 3 var.
Bende 5 var.
We used to fit like a glove. All of the time.